Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Dünya Savaşı Z ikinci bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, en son ne yapmıştık? En son bildiğiniz üzere bir treni savunduk ve trenle yol almaya başladık. Bakalım nereye gideceğiz? New York'un sonsuz tren çukurlarında bir yerlerde kaybolduk bakalım. Ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum. En son treni savunduk ve trenle yol aldık. Bakalım bizi neler bekliyor? Bizi nasıl bir ordu bekliyor? Veya kolaylık mı olacak bilmiyorum. Evet.
This can't be good.
I don't trust this psycho.
Roy! Roy, open up! Open the door, you twat!
Evet. Kapıyı aç diyor.
Roy!
Lanet olsun diyor. Kapıyı açsana diyor. Niye açmıyorsun kapıyı diyor. Evet bakalım. Şimdi ulan her seferinde E'ye basacağım, silah konuşacağım. Evet, ne olmuş bakalım, bir gidelim. Ne oldu abi?
What's going on?
Well, it appears my associate on the other side of this door is either passed out drunk or deceased.
İçerideki dostlarım diyor, seslendim diyor ama kapıyı açmaları gerektiği yerde kapıyı açmadılar
We'll check it out.
Stay on the radio.
diyor. İçeride bir durum var söz konusu diyor. Ne oldu bilmiyoruz diyor. Açılmıyor kapı diyor. Kimse açmıyor kapıyı içeriden diyor. Evet, burası
We ain't alone.
biraz sıkıntılı arkadaşlar. Bir saniye lan, dur bakayım şunu. Ben şunu alayım.
This'll do.
<clears throat> Belki iş görür. Arkadaşlar her zaman dediğim gibi hareketi...
Where are you hiding, creeper?
Oo.
Stevie, we got a gate here.
Ah, <laughs> yeah. Now, we rigged those up so the Zeke couldn't stumble in. There's multiple switches to open them. Some of them are on timers. Have fun!
Arkadaşlar her zaman hızlı olmalısınız.
Damn!
Hızlı olacaksınız yoksa iş yaş iş.
Look for the switch.
Evet, bugün de siyahi arkadaşımla oynuyorum.
Hurry, hit the next switch.
Güzel bir adamdır. Severim yani. Güzel.
Got 'em all.
Ama doğrusu adamın hikayesini bilmiyorum. Nasıl bir hikayesi var, nasıl bir hayat şeyi var, hiçbir fikrim yok.
Eyes open. Gotta hide.
We got another gate in here. Keep your eyes open for a switch.
Ne yapacakmışız? Oo. O bu arada arkadaşlar o da üstünüze zıplıyor falan, bir şeyler yapıyor ama çok tuhaf bir yaratık o da.
You're rat food now.
Doğrusu desenize hepsi insandan dönme.
Hurry, hit the next switch.
Evet, karşıdaki kolu indirmem gerekiyormuş. Karşıdaki kolu indirelim. Bu da tamam.
Hurry, hit the next switch.
Şimdi ne diyor? Yok, bir saniye. İçerideki kolu da indirmem gerekiyormuş. Onu da indirelim. Oo! Burası yoğunmuş biraz ya.
We gotta move fast.
Adam yere düşmüş, oradan bile beni öldürmeye çalışıyor ya. Kana susamışlar, kana susamışlar.
Stevie, tell me there are no more gates.
Only the pearly ones, boss.
Oo dur abi, ben şu silahı alayım.
That's what I'm talking about.
Bu silah benim işimi görür. Ne yapacağız şimdi? Tekrardan yukarı çıkmamızı istiyor.
Did you guys catch up with Roy yet? Ginger fella, about 5'7". He owes me money.
I might have put a bullet in his head about a minute ago.
Evet, buradan çıkacağız.
All right, let's go.
Nereye geldik?
No roof.
Woo, evet.
Man, this is bad.
Stevie, I think we're in the main hub.
Oh, my little hatchlings have reached the sea. There are two control rooms here. Use the one on the right.
Nereye düştük babacığım ya? Burası neymiş böyle?
Come on, give me something.
Evet, burada. Abi buradan da çullanmasınlar üstümüze. Gözünüzü seveyim. Evet, burada silah depo erzaklarımız. Çok güzel çeşitli silahlar. Şunu da alayım. Can vermiyor şu anda. Evet. Bilgisayardan bir analiz yapacağız herhalde. Şifre mi giriyoruz artık?
Door sliding open.
Kontrol panelinden kapıyı açıyoruz şu an herhalde. Oha, ne oluyor?
Noise is gonna bring them in.
Evet, buradan kapı mı açıldı?
Oh, bugger, look at that.
Ne oluyor lan?
I can't get the engine running.
Abo! Abi!
Oh, I guess you'll have to fight 'em without me.
Ne oluyor? Yukarıdan mı gelecekler?
I think we got them all. Here they come!
Arkadaşlar sesim umarım iyi geliyordur. Uuu. Abi coştuk, hadi bakayım, yine parti vakti. Parçalama vakti başladı, hadi. Of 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 abi, sağlı sollu ne oluyor oğlum? Abi her yerden geliyorlar. Abo. Oğlum buraya çullanıyor bunlar ya.
They're climbing up!
Abi çok kalabalıklar. O bir oradan da geliyorlar.
Yeah, uh-huh. Who's next?
Çıkıyor çıkıyor çıkıyor, vurun lan.
Fresh ammo coming up.
Vur abi, vur vur, devirin abi. Abi ben iki tarafa nasıl bakacağım, gözünüzü seveyim ya.
Oh, yeah! Racking them up. All right. Screamer down.
Tamam, onu şey yaptık, öldürdük. O bu arada arkadaşlar çok şey yapıyor.
They're climbing up!
Çağırıyor, kendine çekiyor. Ordu adam.
There's more where that came from.
Ordu gibi çekiyor.
I'm out of bullets.
Bu da bitti.
I'm out of bullets.
Bu bitmiş abi. Bu da bitmiş.
Reload.
Benim abi hemen kurşun doldurmam gerekiyor.
Shit! I see a creeper! Yeah!
<laughs> Oh, that was beautiful. Bravo.
For now.
Roket atar aldım.
Choo-choo!
Abi bakar mısınız buradan beni öldürüyor burada.
All right, now, hustle over to the next control room and get the other door open for me.
Evet şu an tren geldi.
What are we supposed to do?
Tren de trenmiş ha, bayağı uzun metro.
We each have a calling in life, love.
Tamam abi.
Mine is to drive the train.
Evet arkadaşlar bölüm 2 burası.
Yours is to push buttons.
Şu anda burada da muhtemelen şey yapacağız.
Maybe the vents are connected. I'm gonna take a look.
Siz söyleyin. Treni savunacağız galiba ama bir yere gitmemizi istiyor şu an bizim. Abi ben şuradan bir silah değiştirsem. Şunu alayım.
This'll do.
Şuradan ben yine kurşun tazeleyebiliyor muyum? Kurşun alabilirsem iyi olur ya. Şarjör alalım da. Bu arkadaşlar sırtımdaki roket atar da size sadece şey var burada.
Yeah. This'll keep 'em. Arnetta, Bunko, Angel, what are we doing?
Bir el ateş etme şey veriyor, izni veriyor da ben şu nereye koyayım bunu abi?
See if we can get through that vent.
Şuraya koysam daha iyi olur değil mi? Karşıdan gelince.
We got an auto turret.
Bu arada arkadaşlar o da otomatik ha. Tak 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 otomatik sıkar. Valerden neydi lan o? Varillerden de akan o benzin falan onları da kurşunla yakabiliyorsunuz. Bu neymiş? Orası kapalı.
We're dead if we just sit here.
We got a
Let's
Evet
fan in the way.
check out that big
What
buradan da bir
vent.
about the switch? We got everybody?
düğmeye basacağız galiba.
Moving forward. Is this a train station or a nuclear bunker?
Evet buradan da bir yere gidiyoruz ama nereye? Hello. Hi guys.
Watch it. Toxic gas down below.
That pipe. Let's get up there.
Ne haber?
Gotta find a way to air it out down there.
Gel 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 gel.
I see another fan control. Probably airs out the place.
Evet nereye gidiyoruz abi? Evet burada da bir buton varmış. Oha ne oluyor? Oturmuş.
It's working. Gas is dropping.
İçerideki zehirli gazı dışarı atmak için panelde pervaneler var.
It's only venting out the upper floor.
Onları çalıştırmamız gerekiyormuş.
Let's go.
Onları çalıştırıyoruz şu anda.
Next level should be safe.
Bir an önce içerideki pervane çalıştırıp
Hey, air is safe down here. Come on.
Next level's gotta be aired out before we drop down.
zehirli gazı dışarı atmamız gerekiyor ki... Nereye ineceğiz lan? Nerede bu panel? Tamam burası işte.
Oh, hell no. Stevie, the ventilation panel's missing the key.
Get that.
Sıradaki panel nerede abi?
Now, unless you can breathe poison, I'd start searching dead workers for a key.
We got no choice. Start checking workers for the key.
Yukarıda gösteriyor ama.
Zeke don't seem to give a damn about the gas.
Bir saniye abi, yukarıda bir yer ya. Şu anda muhtemelen zehirleniyoruz. Ha, oradan mı geçeceğiz, yapacağız?
All right, let's do this.
Ha, oo. İşte bak, bundan bahsetmiştim size de.
We ain't leaving till we find the key.
Evet, kimlik kartı alacağız bu askerin üstünden.
I just frisked a dead guy and didn't find the key.
Şimdi geri dönüyorum. Evet, burada da bir askerimiz var. Bundan da kimlik kartı almamız gerekiyor.
I just frisked a dead guy and didn't find the key.
Sıradaki. O da karşıda mı?
No way to move until we get that key.
Nasıl düşmüş ama o? O da bu tarafta galiba. Burası da kalabalık.
I just frisked a dead guy and didn't find the key.
Evet, burada da bir askerimiz var. Bunu da alalım.
Bingo! Key!
Bu tamam. Şimdi hareket ediyoruz hızlı bir şekilde.
Bringing it to the control panel.
Panele doğru ilerleyip paneli aktif edeceğim. Ki zehirli gazı dışarı atabilelim.
It's working. Gas is dropping.
<sighs> Next level looks okay. Let's go.
Arkadaşlar, şarjörünüzü hep doldurun. Ne oluyor lan? Ne yapmamız gerekiyor? Aşağı mı inmemizi istiyor? Tamam, buradan da bunu şey yapacağız.
No key again.
Ne oldu?
Jesus, start looking.
I saw corpses one level down, but there's still gas.
Oo, ordu geliyor.
We gotta try. Just move fast.
Boss geldi abi. Vurun abi, vurun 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 vurun.
Bomber coming in! No key.
Abi bizi indirdiğin yerlere bak ya. Zehirleniyoruz şu an herhalde.
No key.
Bir de şurada var galiba.
Found it! Coming upstairs!
Tamam, bunu da aldık. Alt kat daha çok böyle zehri barındıran bölge herhalde. Orada zehirlenme şeyimiz daha yüksek oluyor.
Stevie, we cleared the bottom.
Tamamdır arkadaşlar. Şu anda içerideki bütün zehirli havayı
Tell me there's no more gas.
Gas?
dışarı atıyoruz.
That's the least of your problems.
Waiting isn't going to help.
Let's climb down.
Effect
The red tunnel should go through.
Beynini patlattım.
is done.
Şimdi aşağı inmemiz gerekiyor ki kaçabilelim. Hadi bakayım. Şuradan ben bir abi şarjörü doldurayım da. Şundan da bir can yeleği alayım. Hadi gidelim.
All right, let's go.
Bazı bölümler bu arada arkadaşlar uzun olabiliyor. Haberiniz olsun.
Looks like up from here.
Swarm coming down! Here they come.
Move! They're throwing themselves at us!
Yardırın abi, yardırın, geliyorlar. Ne oluyor oğlum? Abo. Oy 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 oy. Tamam, buradan içeri gireceğiz galiba.
Regroup. Hit the door switch. We got everybody? Moving forward.
Bizim elemanlar dışarıda kalıyor. Sonra bir anda içeri ışınlanma yapıyor. Buradan yapımcı orada hata yapmışlar. Oo, bu ne lan?
I think we're okay.
Alev silahmış ama almayacağım ben onu. Çünkü çok hızlı bitiyor. Roket atarın daha işe yarayacağını düşünüyorum. Yani en azından bir yoğunluk falan olunca o bölge tek atışta işi bitirir.
Right here. The vent might get us back to the train. And I don't even want to think about where that yellow crap came from.
Şimdi yine galiba oy.
Reloading.
O bölgeye gidiyoruz galiba. Trenin olduğu yere mi gidiyoruz yine? Tamam, yine metronun olduğu yere geldik.
Everyone here? We're in the main hub, Stevie.
Burada yine treni savunacağız ki ilerleyebilelim.
Oh, well, I've underestimated you. If I was a betting man, I'd have just lost my ass. Now open the door.
We'll hit the door switch.
Bizden başka da herhalde savunacak kimse yok. Evet, şu an yine bilgisayarda bir işlemimizi yapıyoruz.
All right, let's go. I hit the switch. Now drive.
Şurada bir silah daha varmış.
I found some defenses.
Şuradan şarjörleri dolduralım.
Looks like Black Friday in here.
Şuraya kurayım.
Putting down a 50 cal turret.
Oy abi, geliyorlar. Treni koruyacağız arkadaşlar yine bu sahnede.
Anybody else?
Reloading. Yeah, uh-huh.
O yan.
Who's next?
We gotta keep them off the train!
Bu arkadaşlar otomatik doçkalı değil. Biz yapıyoruz, manuel bu.
Reloading!
Elle kontrol.
Oh, yeah. Racking them up.
All is down.
He had me.
Abi ne yaptın ya? Şurada bir silah daha var manuel kurtarabileceğimiz.
This will help keep them back.
Bu otomatik silahmış. Şimdi yine tepeden gelecekler.
Swarm coming in!
Ben onun şu köşeyi kurmaya niyetim var. Çünkü oradan geliyorlar. Ananı.
Hey! Hey! There's a tunnel boring machine next to the train! Turn it on and leave some skid marks! <laughs>
Treni koruyacağız arkadaşlar. Mevzu bu.
Yeah!
We gotta keep them off the train!
Heads up! He's got you.
They're piling up to our level!
Cover me! I gotta get this shit off!
Oha!
Shit! She got me!
Bir siktir git be.
Fresh ammo coming up! Oh, yeah! Racking them up!
Burası herhalde bayağı bir uzun sürecek gibi gözüküyor. Hani öyle bir tek seferlik bitecek gibi gözükmüyor.
Come on, cabrón. We got a bull!
Abi benim kurşunum bitti, ben kurşun almaya gidiyorum. Yoksa oy boss var burada. Oy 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 oy. Hemen dodge'layız.
Protect the train! Yeah, uh-huh. Who's next?
Who wants more? That gone. Watch for the cloud.
Fresh ammo coming up.
Tamam.
Yeah, baby! <laughs> Oh, that never gets old.
Evet.
Getting the fuck out of here.
Treni galiba şu anda savunmuş olduk.
Hallelujah!
Evet arkadaşlar.
Oh, the day of miracles has come!
Bölüm 2 yine bir sahneyi daha.
Well, thanks for the assistance, my darlings. I'll see you later.
Ne yapıyorsun lan?
You can't leave us here!
Son of a bitch!
Take him out!
Whoa, whoa, Jesus!
Bizi bırakıp gidecekti.
Honestly, you Yanks have no sense of humour. Now hurry up and get on a bloody train.
Çakal seni ya.
Evet arkadaşlar, bu bölümde tamamlamış olduk. Bölümde yaptığımız tek şey neydi? Kapıyı manuel olarak elle açtık. Ölü askerlerin üzerinden kimlik kartını temin ederek açmış bulunduk kapıyı. Ve bu bölümü de sağ salim geçmiş sayılmış olduk yani. Geçtik, baya baya geçtik. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz hemen şöyle sağ üst köşeden abone olabilirsiniz. Nasıl sağ üst köşeden abone olabilirsiniz. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.